Evet, bu videomuzda da döndürme ve sürüklemeden bahsedeceğiz size. Gerçi önceki videolarımızda mouse ve klavye kullanımında döndürmeden biraz bahsetmiştik ama şimdi de farklı bir döndürme tarzından bahsedeceğim size. Mesela döndürmenin birkaç özelliği daha var. Onlardan bahsedelim. Şimdi biliyoruz mouse'umuzun orta tekerleği parçamızı döndürüyor. Bunda hemfikiriz. Mouse kullanımında bunu söylemiştik. Şimdi mesela diyorum ki ben şuradaki şu seçtiğim çizgi üzerinde, yani çizgi etrafında döndürmek istiyorum. Bunu nasıl yaparız? Şimdi geliyorum mouse'umla bir kere sol tıklıyorum şu köşeye, eğer bu köşede döndürmek istiyorsanız. Daha sonra aynı çizgi üzerine iki kere orta tuşumuzda basarsak mouse'un orta tuşuyla. Şimdi döndürdüğümüzde gördüğünüz gibi seçtiğim köşeyi sabitleyerek bana onun etrafında parçayı döndürmeme izin veriyor. Öyle dersek daha doğru olacak. Aynısını tekrar şu köşe için yapalım. Mesela geldim solda seçtim. Bakın rengi de değişiyor. Şimdi döndürelim. Gördüğünüz gibi seçtiğim köşenin etrafında parçamızı döndürüyor. Şimdi bir de sürüklememiz var. Şimdi sürüklemeye nereden geçeceğiz? Öncelikle ekranda boş bir yere sağ tıklıyoruz ve şurada bir sürüme kısmımız var. Şimdi sürümeyi seçelim. Bakın direkt mouse'un imleci değişti. Bununla beraber sağa sola, yukarı aşağı parçamızı istediğimiz yere sürükleyebiliriz. Şimdi sol tuşa basılı tutarak böyle çekince ya da basılı tutmasanız da yapabilirsiniz. Şimdi sağ tuşa basılı tutarak sağa sola çevirdiğimizde biliyorsunuz çizimde farklı şeyler açılıyordu. 2D'de ve 3D'de farklı objeler çıkıyordu karşımıza. Şimdi sürme modu aktifken sağ tuşa basılı tutarak şimdi ekrandaki bu ikonlara bir bakalım. Neymiş? Mesela burada sadece görünümler arasında geçiş yapabildiğimizi görüyoruz. Mesela buna geçmişiz zaten. Şimdi direkt bu görünüşe geldi. Aynısını bunun için yapalım. Şimdi sağ tarafa çekeyim. Gördüğünüz gibi sürükleme modu aktif olduğu için şu anda sağ tuşa basarak sadece görünümler arası geçiş yapabiliyorum gibi. Peki bu sürükleme, yani sürümeden nasıl çıkacağım? Tekrar boş bir yerde sağ klik yapıyoruz ve şuradaki sürümenin üzerine gelip bir kere tıklıyoruz ve bunu devre dışı bırakıyoruz. Şimdi sağ tuşla tekrar tıklayalım. Bakalım burada ne varmış?
Şimdi görünümü yuvarla var. Bir de ona bakalım neymiş. Bu da sadece çevirme. 360 derece çevirmemize izin veren bir komut. Böyle istediğiniz gibi çevirebilirsiniz. Bundan çıkmak için yine sağ tuşla tıklıyoruz ve görünümü yuvarlanın üzerine bir kere geldiğimiz zaman bunu devre dışı bırakırız. Şimdi bir daha girelim. Bir de ne var? Görünümü döndür var. Döndürmek için yine orta tuşa basıyoruz ya da sağ sol basabilirsiniz, fark etmeyecektir. Çünkü zaten görünümü yuvarla aktif. Bundan çıkmak için de yine sağ tuşla boş bir yere basıyoruz ve görünümü döndürün üzerine bir kere tıkladığımız zaman devre dışı bırakmış olacağız. Tekrar girelim oraya. Başka ne var? Bir de dikey eksen etrafına döndür kısmı varmış. Bir de ona bakalım. Şimdi bu dikey eksen etrafında döndür ne demek? Adından da anlaşılacağı gibi sadece dikey eksende döndürmemize yardımcı oluyor. Yani dikey eksende döndürmenin dışında hiçbir döndürme yapamayacağımızı söylüyor. Buradan çıkmak için de yine aynısını yapıyoruz. Tıkladığımız zaman devre dışı kalacak. Bu videomuzda da size döndürme ve sürüklemeden bahsettik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.